Covid'le de ilgili esasında çok kötü şeyler söylemeyeceğim ben. E, ama yine de e, İstanbul'da hastalığı yaklaşık on dört aydır yaşıyoruz. E, dünyada da bir buçuk seneyi aşkın süredir bu Covid salgınıyla uğraşılıyor. Tabii e, sayılar farkında oldukça ve uyum gösterdikçe e, belli dönemlerde e, azalıyor. Uyum göstermedikçe, farkındalığımız azaldıkça e, maalesef e, bir insandan insana bulaşan bu bir hastalıkta e, dikkat edilmeyince sayılarımız artıyor. Tabii bu salgın e, çok değişik seyrediyor. Yani dalgalı bir seyir oluyor ve e, özellikle iki bin yirminin Mart-Nisan ayında e, ve Ekim-Kasım aylarında e, ciddi yükselişlerle e, beraber e, yine inişler olmuştu. Daha sonra da bu sefer de Mart'ın ikinci yarısına itibaren e, bu yükseliş e, ve e, iki, üçüncü bir pik dediğimiz bir dalga yaşadık. E, o dalganın şu anda iniş aşamasındayız. Neden diyeceksiniz? Uyum ve farkındalık arttıkça e, bu e, sayılarda iniş oluyor. Ama şunun bilinmesi lazım. E, salgın bitmedi. Biz sadece yakın öngörülerle hareket edebiliyoruz. Bütün bilim dünyası da e, uzak öngörü, yani uzak ne zaman bitecek veya nasıl biteceği konusunda e, çok maalesef e, şey değiller, e, bilmiyoruz. Bilen de esasında sadece teoride biliyor ama pratikte yaşananlar çoğu zaman farklı oluyor. Biz sadece geçmişte ne yaşadıysak, nasıl seyri olduysa onu simüle ederek e, önümüzde kısa vadede ne yapılabileceğini veya ne yapmamız gerektiğini gösteriyoruz.
Burada da raporlarımızı görüyoruz hocam.
Evet, şimdi ben mesela bu bizim simülasyonumuz çok ilginçtir, bunu anlatmak isterim.
Evet.
Ee, biz geçmişte yaşadıklarımızla öngörülerimizi yapıyoruz. Böylece e, salgında yükseliş trendleri, düşüş trendleri ve uyumla ilgili e, öngörülerde bulunabiliyoruz. Ben biliyorsunuz Mart'ın sonunda, yani Nisan'ın ortasından itibaren bu sayılar düşmeye başlar demiştim.
Evet.